Eczaneye girdiğimde eczacı bana ilaç yok dediğinde suçlu kim?
Biliyorsunuz ilaçlar euro ile fiyatlandırılıyor. Euro kuruyla ilaç fiyatları güncellendiğinde eczacı zarar ediyor. Enflasyonun çok hızlı artışıyla yaşanılan sıkıntılar ilaçları yoka düşürüyor. Çünkü firmalar, ilaç üreten sanayicimiz, fabrikalarımız ilaç üretiminde enflasyon karşısında yenik düşüyor ve fiyat güncelleme ihtiyacı duyuyor. Halkımızın ilaç zammı diye bildiği aslında Euro'da bir düzenleme yapıldı ve bir euro yirmi bir nokta altmış yedi lira üzerinden e, ilaçların fiyatlandırılmasında baz alındı. Güncelde bir euro otuz yedi liralarda sanıyorum yaklaşık.
otuz sekiz liraymış alış. Ben biraz önce baktım. O zaman bu aradaki on yedi T L ne oluyor?
Devlet fiyatlan ve sanayi arasındaki fiyatlandırma politikası arasındaki ilişkide bizimle eczacıyla hiçbir alakası olmayan bir durum. Belli baremlere kadar e, ilaç fiyatlarındaki karlılığımız sabit. Diyelim ki baraj yüz lira. doksan liralık ilaç yüz liranın üzerine çıktığı anda bizim karlılığımız azalıyor. Ve bu yıllardır bu şekilde devam ediyor. Bu enflasyonist ortamda en alt baremde neredeyse ilaç kalmadı diyebiliriz. Bizim istediğimiz bu zam oranlarında, enflasyon oranında e, o baremlerin de doğru orantılı olarak arttırılması.
A,
Eczacı halk sağlığına hizmet ediyor. Bir müessese, bir ticarethane sonuçta e, orada eleman istihdam ediyorsunuz, kira ödemek zorundasınız, çok ciddi giderleriniz var.
elektriğiniz var, doğalgazınız var.
Evet, evet.
E,
Eskiden hiç e, kaleme almadığımız e, giderlerimiz o kadar ciddi zorluk çıkarmaya başladı ki bize artık. Bu enflasyonla beraber hepsi e, inanılmaz e, rakamlara ulaştı.
bu zorlukta kapatan ya da devreden e, eczacılar var mı?
Çok fazla. Eczacı ne istiyor? yüz liralık ilaç yüz yirmi üç lira olduysa benim de barajım yüz yirmi üçe çıksın istiyorum.
yüz yirmi üç.
Bu kadar basit.
Siz e, kazanamıyorsunuz. Halk daha fazla ödüyor. Sistemden çıkarılan ilaçların sayısı fazlalaştı. Ne oluyor burada? Nasıl bir denklem?
Eczacılar eczanelerini ayakta tutmak için çok ciddi mücadele veriyor. Sürekli fedakarlık yapmak durumunda. Ama bu bir yere kadar. Artık eczacının e, bıçak kemiğe dayandı diyebiliriz. Çok ciddi e, eczanesini kapatan, eczanesini devretmek durumunda kalan eczacılarımız var. Her zaman, her zaman e, ha, eczacı mağdur, halk mağdur.
E, çok halk mağdur. altmış iki tane fakülteniz var. Akademisyen eksikliği var. Her yıl iki bine yakın eczacı fakültelerden mezun oluyor. İşsiz olan bir eczacı grubu da var.
Bu fakültelerde e, Yetersiz altyapılarla, yetersiz e, akademik kadrolarla doğru eğitimin verilmemesinden çok rahatsızız. Fakültelerimizden e, rotasyonlarla e, deneyimli hocalarımız her fakülteye yetmeye çalışıyor. Eczacı mezun olduktan sonra e, çok değişik çalışma alanlarımız var. Eczacı sektörde de çalışabilir, kamuda da çalışabilir. Eczane eczacılığında görüyorsunuz. Sadece orada değil, akademide de çalışabilir. İlaç olduğu yerde konumlandırılmadığı için bu fazlalıkları görüyoruz.
Yıl iki bin on yedi, o zamanlar Başbakan Erdoğan şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki artık diyor Amerika'daki gibi ilaçlar diyor marketlerde satılacak.
Besin destek ürünleri dışındaki beşeri ilaçlar eczane dışında satılması kanuni olarak mümkün değil. Sizin eczane dışında satışını gördüğünüz ürünler Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılan gıda takviyesi adı altında e, üretilen ürünler. bin miligram C vitamini almak istiyorsunuz veya bir magnezyum almaya gidiyorsunuz. Üstünde yazan miktarda magnezyum içinde gerçekten var mı? İçinde, üstünde yazdığı miktarda kalsiyum içinde var mı? C vitamini içinde var mı? Neyse. Bunun belli bir e, otorite tarafından denetlenip onaylandıktan sonra piyasaya verilmesini bizim talep ediyoruz. Bu noktada e, derneğimiz çok ciddi çalışmalar e, yürütüyor. E, eczacı halkın en yakın sağlık danışmanıdır deriz. Aslında sağlık danışmanıdır, ekonomi danışmanıdır, her türlü danışmanlığını yaparız biz gelen hastamızı. Bir bütün olarak takip ederiz. Hekim e, teşhisi koyar, tedaviyi planlar, sonrasında reçetesiyle e, hasta eczaneye gelir. Orada bizim görevimiz gelen reçetedeki ilaçları alıp e, hastaya verip parayı alıp hastaya göndermek değil. Eğer astım tedavisi doğru yapılmaz ise K O A H'a doğru ilerler. Hastayı ben orada takip etmekle yükümlüyüm. İlacı alıp almadığı, doğru kullanıp kullanmadığı, o ilacı nasıl kullanılacağının detaylı anlatılması ki e, bazı astım ilaçları e, inhaler formdadır. Yani e, hava yoluyla direkt ciğere e, inen e, mikropartiküller seviyesinde hazırlanmış özel preparatlar var.
Hı hı.
Bunları bir hastanın e, sağlık profesyoneli, eczacı olmadan bilmesini beklemek doğru bir şey değil. Takibi de bize aittir. İki ay sonra geldiğinde tabii ki onun ilacının nasıl e, tedavinin gittiğini soruyoruz.
Orada Ahmet amca şunu söyleyebiliyor. Kızım ben onu bir hafta kullandım, bana iyi geldi, bıraktım. O kadar çok duyuyoruz, sık duyuyoruz ki. E, bu neye sebep oluyor biliyor musunuz? Farkında değil. O ilacı kullanmadığında hastalığın ilerlemesi söz konusu. Hasta K O A H'a geçerse geri dönüşümsüz akciğer hastalığı oldu. Tıkandı, hastaneye yatmaya, enfeksiyona çok açık oldu. Hastaneye yatma sıklığı arttı. Doktora gitme sıklığı arttı. Eğer ben bunların önüne astımda geçebilirsem hastane yükünü devletimin üzerinden aldım. Sık sık hastane, e, yatışları engelledim. Ne oldu?
Daha ağır ilaç faturasının olmasını.
Daha ağır ilaç kullanmasını, e, daha yüklü ilaç faturalarının S G K'nın ödemesinin önüne geçtim. Hasta kazandı, devlet kazandı, eczacı da kazandı. Bu halk sağlığı üzerine çok ciddi bir hizmet.